Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve nakidul mucebeti el kulliyeti innema huve salibetul cüz'iyetu. Evet. Ve nakidul mucebetil kulliyeti innema huve salibetul cüz'iyetu. Şimdi önceki dersimizde tenakudu anlatmıştık. Tenakut çelişki demekti. Kelime anlamı itibariyle çelişki. Yani iki cümle kuruyorsun. Bir, bir cümle olumlu, diğeri olumsuz. İşte bu şekilde olunca burada bir çelişki oluyordu. İşte o çelişkiye tenakut diyoruz. Yani iki cümlenin olumlu ve olumsuz yönden birbirinden farklı olmasıdır. Tabi o tenakudun gerçekleşebilmesi için dedik ki bunların mevduları, mahmulları, ondan sonra zaman, mekan, idafe, bilkuve, bilfiil, kul, cüz, şart, bütün bunlar hepsi bir olması lazım. Aynı olması lazım. Eğer bunlardan herhangi bir tanesinde ittifak yoksa, aynı değillerse o zaman orada tenakut yoktur dedik. Ve tenakudun tarifini yaparken ihtilaful kadiyeteyni dedik. İki kadiyenin ihtilaf etmesidir. E tabi biz kadiyeyi ne yapmıştık? Kadiye önceki derslerimizde kısımlara ayırmıştık. Kadiye-i e, hamliye tabi mesela. Biz buna demiştik kadiye-i şahsiye, müsevvere, mühmele değil mi? O şekilde söylemiştik. Mesela kadiye-i şahsiyede tenakuda bir örnek verelim. Zeydun katibun, Zeydun leyse bi katibin. Bakın. Şimdi Zeydun katibun bu bir kadiyedir. Zeydun leyse bi katibin bu da bir kadiyedir. Ve bu iki kadiye birbirinden farklıdır. Hangi yönde farklıdır? Bu icap, bu Zeydun leyse bi katib, bu da selb. Ve diğer şartları kontrol ediyoruz. Mevdulara bakıyoruz ki birdir. Mahmullara bakıyoruz ki birdir. Ondan sonra e, e, zaman, mekan, e, bil fiil, bil kuvve, e, şart, cüz, kul, onlar bahsedilmediği için sıkıntı yok. Tamamıyla her şey aynıdır. Biri muceb, biri salibe. O zaman burada tenakud vardır. Zeyd katiptir diyorsun ama Zeyd katip değildir diyorsun. Bu tenakuttur. Kadiye şahsı da böyle. Kadiye şahsıyı hatırlıyoruz değil mi? Kadiye şahsiye ne demekti? O kadiye ki onun mevdu'u cüz'idir. Mevdu'u cüz'i olsa, yani külli olmazsa ona kadiye şahsı diyoruz. Cüz'i neydi? Yani ortaklık kabul etmeyen değil mi? Ee, ortaklık kabul etmene ona e, cüz'i diyoruz. Eğer bir kadiyenin mevdu'u cüz'i ise o kadiye şahsiyedir.
Bir de kadiye-i mühmele vardı. Kadiye-i mühmele o ki yani onun mevduunda mevduunda mevdu küllidir. Mesela insan külli ortaklık kabul ediyor. Zeyd, Amr, Bekir, Ayşe, Fatma vesaire ortaklık kabul ediyor. Mevdu külli, bir de içerisinde o kadiyenin içerisinde surlar yok. O hasredici edatlar yok. Kullu, la şey, ba'd, e, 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 bu gibi edatlar yok yani ha. O zaman bu bu el insanu hayvan bu kadiye mühmeledir. Çünkü mevduna baktık cüz'i değil, bir de e, surlar da yok. O zaman bu kadiye mühmeledir. Bu el insanu hayvanun bu bir kadiye. El insanu leyse bir hayvanı bu da diğer bir kadiye. İki tane kadiye var burada elimizde. Ve bakıyoruz ki ikisinde mevduları el insan. İkisinde mahmulları hayvan ve biri olumlu biri olumsuz. Şartlarımız tamamen yerindedir. O zaman bu el insanu hayvanun ile el insanu leyse bir hayvanı arasında ne vardır? Tenakut vardır, çelişki vardır. Evet. Mesela bir de kadiye külliye. Şimdi bunu unutmayalım. Bu mah ma e, mahsura olanlar, yani bu içinde sur olanlar, hani kullu ba'du tarzı olanlar var ya, onlar e, şey yapılırken, onların tenakudu yapılırken mesela kulluysa e, değişiyor, ba'd oluyor. Çünkü mesela kullu insan hayvan, yani her insan hayvandır. Bunun e, tenakudu e, ba'du insan leyse bir hayvandır. O kullu ba'da çevireceğiz. Yani e, külliye-i mucebe, bak olumludur, mucebtir ve külliyedir. Bu kadiye külliye-i mucebe, bunun tenakudu e, cüz'iye-i salibedir. Cüz'iye-i salibedir. O kulba değişiyor. Ha, o zaman cüz'iye-i mucebe, bak ba'dul insani hayvanun, bazı insanlar hayvandır. Bu cüz'iye-i salibe mesela, bunun e, nakit tenakudu o cüz değişiyor, kül oluyor ama bu mucebe de salibe yapacağımız için küllün salibesi la şeydir. Yani demek cüz'iye-i cüz'iye-i mucebenin e, tenakud hali külliye-i salibedir. La şey yani ha. La şey minel insan bir hayvan. Ha şimdi bunları işleyeceğiz. Evet. Her bir kadiyemizin onun nakit, nakit yani onun çelişkili hali, yani onun tenakutlu hali nasıl gelir ondan bahsedeceğiz. Ve nakidul mucebetil kulliyeti. Kadiye-i külliye-i mucebe. Yani külliye yani küllüyle başlıyor.
Ondan sonra bir de mucebedir, olumludur. A bunun nakidi, bunun tenakutlu hali. Mesela önce külliye mucebe örnek verelim. Mesela kullu insanin hayvan. Bak kullu insan hayvanın. Olumsuzluk edatı var mı? Yoktur. O zaman bu kullu insan hayvanı bu mucebedir. Bir de kulluyla başladığı için bu kullu insan hayvanı bu mucebe-i külliyedir. Bak mucebe-i külliyenin nakidi, yani kullu insan hayvanın nakidi, bunun tenakudlu hali şudur. İnnemâ huve, ancak o nakid es-salibetul cüz'iyetu. Bunun nakidi salibe-i cüz'iye geliyor. Yani ba'dul insani leyse bi hayvanin. Bak iki kadiye var. Bir kullu insan hayvanun, ikinci kadiyemiz de ba'dul insan leyse bi hayvan. Bak biri mucebe, biri salibe. O birinci şartımız yerinde. Ve e, bunun hani biri kazibe, biri sadıka olması gerekiyor şartı da vardı ya. İşte o şartın gerçek olabilmesi için de bu kullu burada kullu olarak kalmaması lazım. Ba'da dönüşmesi lazım. Ki biri kazibe, biri sadıka olsun. Bak kullu insanin hayvanun. Her insan canlıdır. Eğer değiştirmesek burada ne diyeceğiz? O kullul insani leyse bir hayvan. E bak kullu insan hayvan, kullu insan hayvan. Bütün insanlar canlıdır. O zaman ne yapacağız? Kullul insani leyse bir hayvan. Yani la şey minel insani la pardon kullu la şey minel insan bir hayvan. Yani e, la şey minel insan bir hayvan. Yani hiçbir insan hayvan değildir. E bak ne oldu? Yani e, e, bu da doğru. Bu, bu da bu da bir daha salim oldu. Evet. E, şimdi bir dakika pardon. Bunu tekrardan alıyorum. Tekrar söylüyorum. Şimdi bak. Kullu insanin hayvanun. Bu külliye-i mucebedir. Tamam. Bakın tekrar iyice dinleyin. Bu mucebe-i külliyedir. Bunun nakidini yaparken eğer mesela yine kullu olsaydı, tabi kullu artık olumsuz hali e, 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 yine la şey olacaktı. La şey'e minel insani bir hayvanın olsaydı mesela, la şey'e minel insan bir hayvan, burada tamam bu örnekte sıkıntı yok. Niye? Kullu insan hayvan, her insan hayvanı doğrudur. Bu sadikadır. O la şey'e minel insani bir hayvan, hiçbir insan hayvan değil, canlı değil. Bu da kazibe oluyordu. Biri olumlu, biri olumsuz. Bütün şartlar bunda yerinde. Ama bunun her örneğinde biri sadıka biri kazibe oluşmuyor yani. Her örnekte bu olmuyor. Bazı örneklerde sıkıntı oluşuyor diye biz mecbur burada o kulluyu burada e, cüziye dönüştürüyoruz. Mesela o sıkıntı oluşan örneği göstereyim mi? Mesela şurada mesela bakın. Mesela kullu insanin katibun. Mesela bil fiil. Her insan bil fiil katiptir. Halbuki her insan bil fiil katip midir? Hayır. Bu kullu insanın katip bil fiil bu yalandır. Bu katibe bak.
Sonra bu kullu aynı kalsın. Mesela cüz'iye dönüştürmeyelim. La şey'e olacak. Çünkü bir olumlu bir olumsuz ya. La şey'e minel insani bi katib bil fiil. Bil fiil katip olan hiçbir insan yoktur. Bir fiil katip olan hiçbir insan yok. E olur mu? Bir fiil katip olan insanlar var. Bak bu da kazib oldu. Bu söz de yalan oldu. E bu kazibe, bu da kazibe. Halbuki biz, biz tenakudun olabilmesi için ne demiştik? Biri sadika, biri kazibe olacaktı. E bak ne oldu? Eğer biz o kulluları, o e, kulliyeti değiştirmesek tenakud yaparken mucebe-i külliyeyi biz e, e, salibe-i cüziye dönüştürmesek, onu da salibe-i külliye yaparsak, mucebe-i külliye salibe-i külliye yaparsak, bak işte bu gibi örneklerde sıkıntı oluşuyor. Yani her ne kadar şu örneğimizde bir problem olmasa da bazı örneklerde işte böyle sıkıntı çıktığı için, çünkü her ikisi de kazibe oluyor. Bak bu da kazibe, bu da kazibe. Bu örnekler sıkıntı oluşturuyor diye biz mecbur ne diyoruz? Diyoruz ki nakidül mucebetil kulliyeti, külliye-i mucebenin tersi innema ancak huve es-salibetül cüziyetu, salibe-i cüziyedir. Yani kullu insanin hayvanun, bu mucebe-i külliyedir. Bunun nakidini yani tenakudlu halini yaparken e, bunu cüziye-i salibe yapıyoruz. Yani salibe-i cüziye. Ba'dul insan leyse bir hayvan yapacağız ki burada yani bunun gibi diğer örneklerde bize sıkıntı oluşturmasın. Bu gibi örneklerde problem oluşmasın diye böyle yapıyoruz. Ama ve nakidus salibeti kadiye salibetil kulliyeti, salibe-i külliyenin nakidi, mesela örnek ne gibi salibe-i külliye, salibe-i külliye e, işte burada. Mesela la şey'e minel insani bi hayvan. La şey'e yoktur minel insan, hiçbir insan yoktur bir hayvan. Hiçbir insan canlı değildir. Bu salibe, salibe-i külliyedir hem de. Ve nakidu salibet kulliyeti innemâ huve el mucebetul cüziyetu. Mucebe cüziyedir. Bunun nakidi ba'dul insani hayvanun. Ba'dul insan hayvan. Bazı insanlar hayvandır, yani canlıdır. Onun nakidi böyle bak. Şimdi burada mesela bu la şey'e minel insan bir hayvan, bu kazibedir. Ama bazı insan hayvan, bu sadıkadır. Bak burada biri kazibe, biri sadıka oluşuyor. Biri olumsuz, biri olumlu oluyor. Tam tenakudun şartları yerinde. Tenakudun şartları yerinde. Mevduları birdir, mahmulları birdir. Bütün şartlar yerinde. Buna tenakud olur. Ama mesela diyelim ki değiştirmesek bu bu surlar var ya, bu la şeydir, kullu, ba'du, buna değiştirmesek mesela, mesela olduğu gibi bırakalım. Mesela bu külliye-i salibedir ya.
Mesela bunun nakidi de külliye-i mucebe olsaydı, külliye-i mucebe. Yani bak, la şey minel insan bir hayvan, hiçbir insan canlı değildir. O küllül insan hayvan. Bütün insanlar da nedirler? Hepsi canlıdır. Bak bu yine sadık olacaktı. Bu kazibe. Bu örnekte bir problem yok. Tamam. Ama bunun gibi olan bazı örnekte ne olacaktı? Problem oluşacaktı. Mesela onun gibi olan ne gibi? Örnek verelim. Mesela e, evet mesela o sıkıntılı problemi olacak örneği mesela ben yazayım. Mesela diyelim ki e, neyi yapıyorduk? E, salib, e, salibe-i külliye. Salibe-i külliye nakdi e, onu yapıyoruz mesela. Salibe-i külliye. Mesela la şey'e la şey'e minel insani la şey'e minel insani bikatibin mesela bil fiil. Tamam. Bu bir kadiyemiz. Bu bir kadiyemiz. Sonra bunu mesela o, o külliyetlikten çıkarmasak, bu sefer bu külliye-i salibenin külliye-i mucebesini yaparsak <clears throat> kullu kullu insanin kullu insanin katibun katibun bil fiil. Bak eğer ki bu salibe-i külliyenin nakidi mucebe-i külliye olsa, hani e, e, mucebe-i cüziye yapmazsak, mucebe-i külliye kalırsa, bakın burada problem oluşur. La şey'e minel insan bikatibin bil fiil. Yani bil fiil katip olan hiçbir insan yoktur. E bu yalandır. Bu kâzibe. Bu kâzibetun. Bu yalandır. Niye? Çünkü olur mu bil fiil katip olan insan yoktur? Vardır. Mesela bak ben yazdım. Ben şu an katibim. Bak bil fiil katibim. Bunun ne diyor? Bak bu kazibe. Kullu insanın katib fil. Bütün insanlar bil fiil katiptir. E bu da yalan. Bütün insanlar bil fiil katip değil ki. Bu da yalan. Bak bu da kazibe. Ne oldu? Her ikisi kazibe oldu. E halbuki tenakkud olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Birinin kazibe, diğerinin sal, e, sadika olması lazımdı. Ama ikisi kazibe oldu. O yüzden bakın, buraya dikkat edin. <clears throat> Bu salibe-i külliyenin nakidini yaparken mucebe-i cüz'iye yapıyoruz. Yani mucebe-i külliye olarak bırakamayız.
Mucebe-i külliye olarak bıraksak her ne kadar Abu la şey'e minel insan bir hayvan, o burada kulli yaparsan kulli insan hayvan, burada bu sadıkadır. Kulli insan hayvan. Ama la şey'e bu kazibedir. Burada her ne kadar problem olmuyorsa da ama bazı örneklerde problem oluşuyor. Bak bu gibi örnekte problem oluşuyor. O yüzden mecburen biz ne yapacağız? Salibe-i külliyenin nakidini yaparken onu mucebe-i cüz'iye dönüştüreceğiz. Ha. Bu çok güzel bir konudur. Yani e, bu dediğim şekilde güzel yapın. Mesela ki kavle kullu insan hayvanun ba'dul insan leyse bir hayvan. Bakın kullu insan hayvan bu bir kadiyedir. Ba'dul insan leyse bir hayvan bu da bir kadiyedir. Bu kullu insan hayvan bu hangi kadiyedir? Mucebe-i külliyedir. Bakın nakidini yapmışız. Mu, e, e, salibe-i cüz'iye yapmışız. Çünkü bazı örneklerde sıkıntı oluşmasın diye mecburen biz böyle yapıyoruz. Mesela bak la şey'e minel insani bi hayvan. La şey'e minel insan bi hayvan. Burada bak bu la şey külliye-i salibedir. Külliye-i salibe. Bunun nakidi cüz'iye-i mucebe yapıyoruz. Çünkü burada e, e, yani yapmasak bir sıkıntı oluşmuyor ama bunun gibi bazı örneklerde sıkıntı oluşuyor. O yüzden mecburen yapmak zorunda kalıyoruz. Zaten o e, problemi oluşan örnekleri verdik. Yani hulasa fel mahsuratu o, musev o musevveratu yani o surlar hani kulludur, ba'dudur, la şeydir falan bunlar la yetehakkaku tenakudu yani la yucedu et-tenakudu beynehuma tenakud gerçekleşmiyor. La yetehakkaku gerçekleşmiyor et-tenakudu o çelişki gerçekleşmiyor. Beynehuma o iki kadiye arasında tenakud gerçekleşmiyor. İlla ancak ba'de ihtilafihima o iki kadiye birbirinden farklı olacak. Fil kemmiyeti o kemmiyet bakımından da birbirinden farklı olacak. Kemmiyetten kastımız yani o külliyet ve cüziyet bakımından da birbirinden farklı olacak. Yani ikisi külliye olmaz, ikisi cüziye olmaz. Onları da değiştireceğiz. Niye onları değiştirmek zorundayız? لِأَنَّ الْكُلِّيَتَيْنِ Çünkü her ikisi külli kalırsa kat tekzibani. Bazen her ikisi kazibe oluyorlar yani ya. Her ikisi de yalan oluşabiliyor. Ya halbuki normalde tenakud olabilmesi için şartımız neydi? Biri kazibe, biri sadika olacaktı. Ama ikisi külliye olarak kalırsa ikisi kazibe olabilme ihtimali var yani ya. Bütün örneklerde tabii bu da geçerli değildir ha. Bazı örneklerde geçerlidir. O bu problem oluşmasın diye biz bu kuralı getiriyoruz. Mahsuratlarda tenakudun gerçekleşmesi için o kemiyet bakımından da kadiyelerin birbirinden farklı olması lazım. Eğer farklı olmazlarsa o zaman e, e, iki külli e, iki külli kadiye ikisi kazibe olabiliyor. Mesela örnek ne gibi? Kavle kullu insanın katibun bil fiil mesela her insan bil fiil katiptir. E bu yalandır. Her insan bil fiil katip değil ki, bu kazibedir.
Ondan sonra diğer bir kadiyemiz ve la şey'e minel insani bikatib bilfil. Bilfil katip olan hiçbir insan yok. Olur mu bilfil katip olan hiçbir insan yok? Bu da yalandır. Bak iki külliye, biri mucebe-i külliye, biri salibe-i külliye. Ama bu kazibe, bu da kazibe. O yüzden bu tenakkud burada gerçekleşmiyor yani. Tenakud olması için biri kazibe, biri sadıka olması şarttı yani. Bir de vel cüz'iyeteyn, yani lene külliyeteyn vel cüz'iyeteyn. Bir de iki cüz'i külliye, iki cüz'i kadiye mesela, iki cüz'i kadiye, onlar da kattastukani. Bazı örneklerde ikisi sadıka olabiliyor. Mesela ki kavna ba'du insani katibun bil fiil. Bir kısım insanlar bil fiil katiptir. E bu doğrudur. Gerçekten öyle. Bazı insanlar bil fiil katiptir. Burada diyor ba'du insani leyse bi katib bil fiil. Bazı insanlar da bil fiil katip değildir. E bu da doğru. Bazı insanlar bil fiil katip değil. E bak yani tenakkut şartları gözüküyor ama bu sadıka, bu da sadıka. A bu şart yerinde değil ha. Bu sadıka, bu da sadıka. Halbuki biri sadıka, biri kazibe olması lazımdı. E ikisi de doğru. İşte o yüzden burada tenakkut yoktur. Tenakkut olabilmesi için biri sadıka, biri de kazibe olması gerekiyordu. Evet. İnşallah sizler de anladınız. Ben yani bu konuyu e, yani iyi anladığınıza eminim. Gerçekten çok güzel bir konuydu. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Tenakkut konusu böylelikle bitmiş oldu. Akis konusuna geldik. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.